Ben uzun bir süredir İstanbul Sözleşmesi'ni çok mesela söylüyorum. Tabii bundan bazıları rahatsız oluyor. Ama çok yerde söyledim. Gelin sizinle bir program yapalım ve bunun bir FETÖ projesi olduğunu ben ispat edeyim. Bu aynen dinler arası diyalog gibi tam manasıyla bir FETÖ projesidir. Allah için soruyorum. CHP ve HADEP ne zaman hangi işte AK Parti'nin yanında oldu?
İstanbul Sözleşmesi geliyor. Bu kadar üniversitemiz var.
Çok doğru.
Medeni hukuk profesörümüz var bu kadar. Yerli ve milli. Neredeyiz? Neredeyiz?
Serdar Bey, aslında öyle de tabii dönemler geçiyor. Bazen konuşturmuyorlar. Aman hocam oraya girme diyorlar. Bazen bu İstanbul Sözleşmesi çıktığı zaman düşünün 2013, 2014, 2015 Türkiye duman altında. Bir taraftan 17-25 Aralık, bir taraftan 15, yani 2018'de, 17'de şu 500 bin kişi LGBT'li Taksim'de yürümeden uyanamadık. Peki bunu gördüğümüz zaman ya Türkiye nereye gidiyor, ne oluyor? Bir geri döndük İstanbul Sözleşmesi. Karşımıza bir çıktı 2011'de atılan adımlar.
Hocam sis bombası atıyorlar.
Ve 2000
Etrafa sis bombası atıyorlar.
sis bombası atıyor ve kaybettiriyor.
Kaybettim.
Peki biz bu sis bombasını şimdi aralıyoruz. Ortaya bir şey çıkıyor. Şimdi Tayyip Bey 3 defa bundan sıkıntısını dile getirdi. Dedi ki bu dedi önce bu konu dedi bir ayet mi dedi? Nas mı var? Değiştiririz dedi. Şimdi Tayyip Bey'e yakın bir kısım insanlar efendim işte şöyle böyle dediler. Akabinde ya bunu dedi şu anda bizden ayrılanlar çıkarttı dedi. Köpürtüyor dediler. Başka başka bir şey söylediler ve önünü kesiyorlar. Niye? Çünkü Türkiye'de AB'den o kadar fonlar giriyor ki 195 tane LGBT'li dernekler kuruldu, fonlar giriyor, paralar giriyor ve maalesef biz şu anda bunu kaldıramaz haldeyiz. Ama bunu savunanlara net söylüyorum, buradan da söylüyorum. İstedikleri yerde çıkalım, bu Türk milletini yok etmek, yıpratmak, aile mefhumunu yerle beraber etmek isteyen ve hani FETÖ'nün evlatlarınızı, kızlarınızı Haçlılara teslim edin, size zarar etmezler diyen FETÖ'nün işte onlara teslim ettirmek için yaptıkları bir projedir. Kızlarını, hanımlarını, evlatlarını ve vatanını Haçlılara teslim ettirmek isteyen üç önemli proje ayağından biri de aile projesidir. Bir tanesi dinler arası diyalog projesiydi. Hala el altından yürüyor. Bakın Ayasofya açalım dediler. Birileri dedi ki haftanın bir günü de kilise olsun dedi. Genlerine işlemiş ya Serdar Bey kilise yapmak bunların.
Evet.
Bir haftanın bir günü de kilise olacakmış. Bu ne?
Biri de Sultanahmet Camii'ni müze yaparım elimden gelse dedi. O da CHP'nin ağır toplarından biri dedi.
Biri de onu söylüyor. Bakın. Evet.
Serdar Bey, inşallah her dert dermanı beraberinde getirir. Dertsiz adam hayvan olur.
Evet.
Şimdi insanın, devletin dertleri olur. Derdin olmazsa uyursun ve uyuduğun gün uyanamazsın. Derdi olan adam uyumaz. O uyanık durur. Uyanık adam da öyle kolay kolay onun bunun oyununa düşmez ve gelmez. Dertli adamların konuşması lazım. Çünkü hani biz bir taraftan sizler gazetecisiniz, çok eski tecrübeli bir gazetecisiniz. Bu platformlarda mutlaka bu uygun yorumları yapacaksınız. Biz ilim adamı olarak elbette tarih bilincini, doğru dini anlayışımızı, edebiyat bilincimizi, milletimizin uyanması için gerekli adımlara atacağız, söyleyeceğiz. Bu konuda yetkilileri, ilgilileri uyaracağız, yön göstereceğiz. Çünkü hani toplum, bir millet şeyden yıkılmaz, günahtan yıkılmaz. Alimlerin susmasından yıkılır. Bazıları diyorlar ki alimler işte az önce dediğiniz gibi hani söylemesin. Oysa alimler eğer doğruyu söylemezse, yön göstermezse bir ülke o zaman yıkılır. O zaman biter. O sebeple bazıları ne söylerse söylesin biz mutlaka doğruyu söyleyeceğiz. Çünkü doğru hani mızrak çuvala sığmaz, güneş balçıkla sıvanmaz. Doğru asla doğru üstü kapatılamaz. Doğru mutlaka toplumda bir yer bulur ve onun arkasından gelen çok olur. O sebeple ben gerçekten bilen insanların, doğruyu gören insanların, sağduyulu insanların konuşması gerektiğini, güç birliği yapması gerektiğini, birlikte programlar yapması gerektiğini, toplumu aydınlatması gerektiğine inanıyorum. İnanıyorum ki yine bizim bu sözlerimiz Tayyip Bey'i de güçlendiriyor. Elini de güçlendiriyor. Yanında yanlış yapanları korkutuyor. Bir takım yanlış adımlara atmalarına da mani oluyoruz. Belki mesela şu milli eğitimimizde bu toplumsal cinsiyet eşitliği denilen şeyi bugün 50 defa harekete geçireceklerdi. Korkuyorlar Serdar Bey. Siz iki tweet atıyorsunuz, program yapıyorsunuz. Ben bir yayın yapıyorum. Bir anda geri adım atıyorlar. Bakın aslında toplum bizim yanımızda. İnsanlar, gençler bizim yanımızda ciddi bir şey var. Çünkü doğruyuz. Biz şu anda Türkiye son 100 yılın, 300 yılın en önemli dönemecinden geçiyor diyoruz. Belki bir bağımsızlık savaşı veriyor diyoruz. Ama sizin dediğiniz gibi sosyal medyaya açıp insanlar hashtag'te ne var dediğimiz zaman Türkiye'nin gündeminin binde biri olmayacak, binde biri olmayacak işlerin doldurduğunu görüyoruz.
Bana ne ya, Obradoviç gitmiş kalmış yani, ne olur.
Yani bana ne şu takım şampiyon olmuş, şu olmuş.
Yani sepete bu sene geçiremezsin, seneye geçirirsin yani, ne olacak? 10 sene evvel kimin şampiyon olduğunu ben hatırlamıyorum bile.
Sanki Hayır, sanki düşman takımı mı sonra Serdar Bey, ya Sivasspor Yiğidolar şampiyon olur, ya Alanyaspor, ya Galatasaray, ya Trabzonspor.
Bakmayacak. Tabii canım.
Ya kardeşim hepsi benim ya. Hepsi benim ülkem. Hepsi bu milletin evladı.
İşte.
Hangisi olursa olsun güzel oynayan kazansın, susu ver yani. Ne oluyor? Küfür. Bir de öyle küfürler var ki, öyle küfürler.
Of. Of. Of.
Birisi bir, yani kul hakkı. Bunu bilmiyor Serdar Bey. Yani kul hakkı. Cenab-ı Hak her günahı affederim ama kul hakkını affetmem. Ya kul hakkı değil mi hakeme küfrediyorsun?
Tabii.
Hakeme küfrediyorsun, kul hakkı değil mi? Bana ne yani, hakem seçmişsin, kararı orada. Ben mi onu tayin edeceğim? Ettim. Onun cezasını ben mi keseceğim? Ben mi vereceğim? Vallahi gençlere gittiğim zaman artık ahlakı öğretiyorum, anlatıyorum. Tarihten %50 ahlak anlatıyorum. Serdar Bey, çok önemli noktalar bunlar gerçekten. Ama yani sağduyulu, gerçekten milli dediğimiz zaman dinini bilen, ahlakını bilen, edebini bilen, birlik beraberlik içerisinde ana baba hakkını bilen, kul hakkını bilen insanlarla siz geleceği çizersiniz.
Hocam geçen Kastamonu'dan yayın yaptım bizim köyden.
Osmanlı toplumu.
Şimdi o ne güzel.
O
Affeder işte inekler, şeyler, danalar, bilmem neler, mis gibi bir tabiat. Ne dedikodu yapıyorlar.
Kastamonu'nun neresi Serdar Bey?
Araç ilçesine bağlı Gökçe
Her sene içinden geçiyoruz Boyabat'a giderken.
Boya. <laughs> Hocam şimdi yani oradaki ne güzel çobanlar, işte oradaki hayvanlar falan. Dedim yani ne dedikodu yapıyorlar, ne küfür ediyorlar, ne bilmem ne yapıyorlar.
Yani.
Ne kadar güzel. Aslında bizim tabiatımız küfür etmek istemiyor. Bizim tabiatımız hakaret etmek istemiyor. Bizim aslında içimizde güzellikler var ama bozuyor maalesef. Bu noktalarda da size, bize, herkese büyük sorumluluklar düşüyor.
Kişi bile söz demini, demeye sözün kemini, bu cihan cehennemini sekiz uçma ede bir söz. Kişi bile söz demini, demeye sözün kemini, şu cihan cehennemini sekiz uçma ede bir söz. Sözünü bilen kişinin yüzünü ağ ede bir söz, sözü pişirip diyenin işini sağ ede bir söz. Bizler Yunusları, Mevlana'ları, Ahmed-i Yesevileri, Ebu Suud Efendileri, Kemal Paşazadeleri, Mevlana Halitleri, bizler öğretemedik ki Serdar Bey. Biz o edebiyatımız bizim baştan sona ahlaktır. Baştan sona ahlak. Tarihimiz bizim ne güzel tarih. Dinimiz en son din, en mükemmel din. Ve dinimizi, tarihimizi, dinine düşman, tarihine düşman, edebiyatını yok edeceksin. Küfürbaz bir millet çıkıyor. Yunusları bilmeyecek, Mevlana'ları bilmeyecek.
Ondan sonra ortaya böyle garip bir gençlik maalesef çıkıyor. Dönüyoruz yine hani suyun başını temizlemek, pınarın başını temizlemek geliyor. Onun için inşallah yani biz bu savaşı asıl kazanım, hani az önce söylediğiniz SİHA'lar, İHA'lar, ya adamı yetiştiremediğimiz zaman SİHA'yı, İHA'yı alıyor, kendi kuvvetlerini, kendi ana babasını vuruyor.
Tabii.
Kendi milletini vuruyor.
15 Temmuz'da gördük. 15 Temmuz'da gördük.
Bunu 15 Temmuz'da yaşadık. Onun için asıl olan insandır. Bunu da hiçbir zaman unutmadan gitmemiz lazım.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sağlam bir ekibiniz var.
Var olun. Biz de bütün izleyicilerimize teşekkür ediyorum.
Yerli ve milli.
Hepsine muhabbetlerimi sunuyorum.
Fehim Bey'e de selamlarımı söylüyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Aleykümselam.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.